Ağlama kızım.
Paki?
Anne.
Paki kızım. Benim kızım bugün ne kadar güzel olmuş. Niye ağlıyorsun? Ne oldu?
Hoş geldiniz Bayan Vişali. Belki Patralekha sizi çok özlediği için böyle duygulanmış olabilir.
Bunun için ağlanır mı hiç? Hı? Sakin ol.
Hoş geldiniz.
Bayan Bhavani, size bazı hediyeler getirdim.
Aa, buna hiç gerek yoktu. Karışma.
Aa, evet yenge.
Hediyeleri içeri götür.
Buyurun. Anne, babamı göremiyorum.
Kızım bak, onun halletmesi gereken önemli bir işi vardı. O yüzden gelemedi ama sana en iyi dileklerini gönderdi bir tanem.
Eşiniz gelseydi hepimiz çok sevinirdik. Ama anlıyorum, bazen önemli bir iş çıkabiliyor. Herkes burada. Peder de geldi. Gidelim mi? Törene başlayalım.
Evet. Sayı ile Pulkit gittiler.
Tamam. Törene katılmak isteyen herkes burada zaten. Daha fazla geciktirmeye gerek yok.
Evet yenge. Hem zaten Patralekha sabahtan beri hiçbir şey yemedi. Tören için oruç tutuyordu ve uğurlu vakit geçmeden önce duaya başlasak çok iyi olur.
Evet. Hadi gelin. Ne bekliyorsunuz? Buyurun.
Şivani, pederi çağır.
Tamam yenge.
Hadi.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamamaktadır.
Şimdi ikiniz de bunu ateşe koyun. Şimdi elinizi uzatın lütfen.
Yenge, neden böyle endişelisin?
Sayı nerede, nasıl bilmiyorum.
Ama yenge, merak etme. Eminim Sayı'nın hiçbir şeyi yoktur. Hadi birlikte gidip duaya katılalım. Hadi yenge.
Ama
Of yenge, lütfen, lütfen. Bu kadar endişelenme, hadi.
telefonunu neden açmıyor bilmiyorum ki.
Oh, tamam yenge, bak ne diyeceğim. Ben şimdi Pulkit'i arıyorum. Ondan Sayı'yı yanında getirmesini isteyeceğim, tamam mı?
Evet. İyi fikir.
Tamam, hadi sen git otur.
Bana haber ver, tamam mı?
Ah, tamam.
Sanırım herkes Sayı'nın evi terk ettiğini öğrendi. O yüzden Devi sürekli beni arayıp duruyor. Dua başlamıştır Sayı. Bir an önce gitsek iyi olacak.
Enişte, neden bu kadar acele ediyorsun? Hem zaten dua sadece gösteriş olsun diye yapılıyor. Paki ablanın bu şekilde sırf mutlu olduğunu kanıtlamak için Tanrı'nın adını kullanmasından öyle çok utanıyorum ki. Korkunç.
Şimdi lütfen sol elinizi uzatın ve bu adağı ateşe atın. Siz de elinizi onun elinin üstüne koyun.
Seni anlıyorum Sayı. Ama ben Devyani için endişeleniyorum. Bir an önce onun yanına gitmeliyim. Bensiz kendini çok yalnız hissediyor olmalı. Hem sen de yanında değilsin. Onunla ilgilenen kimse yok.
Şimdi hepiniz gözlerinizi kapatın ve ellerinizi birleştirin.
Bakalım daha önce de yaptığın gibi bugün de beni kurtaracak mısın Virat? Göreceğiz bakalım.
Patrilika!
Patrilika, sen iyi misin?
Virat duygularımı hiç umursamıyor.
Umarım orada her şey yolundadır.
Her şey yolundadır enişte. Ben yokum ya. Ve göreceksin. Yengem beni görünce kesin şöyle diyecek. Aman da aman. Sonunda teşrif etti. Küstah kız. Duaya geç kaldığım için bana kızacak ve azarlayacak. Nerede kaldın diyecek.
Peder, umarım bu olay uğursuzluk alameti değildir.
Hayır hayır Bayan Bhavani. Tam aksine Samrat ateşi söndürerek bir eş olarak görevini yerine getirmiş oldu. O karısını her şeye rağmen korumak için yemin etmişti. Bunun uğursuz bir tarafı yok. Bir kız evlenip kocasının evine gittiğinde beraberinde o eve bereket ve mutluluk getirir. Aynı şekilde Patrilika da bu aileye bereketli geldiğini zamanla kanıtlayacak. Dilerim ki Samrat'la Patrilika'nın birlikteliği tüm aileye huzur, bereket ve mutluluk getirir. Tanrı yeni bir hayata ilk adımını atan çiftimizi korusun.
Sayı, Pulkit, neden bu kadar geç kaldınız? Telefonlarıma neden cevap vermedin?
Devi, ben araba kullanıyordum o yüzden.
Ah, tamam. Sayı, bu arada pencereden kaçtığını biliyorum. <laughs> Ama seninle konuşmayacağım. Borudan aşağı inmeyi neden bana da öğretmedin? Eğer öğretseydin evden kaçıp <gasps> Pulkit'imin yanına gidebilirdim.
Çok güzel görünüyorsun Devi.
Teşekkür ederim.
Virat abi. Sayı yenge geldi. Hem de Pulkit enişte ile birlikte.
Patrika kızım, şimdi sana vereceğim bu adağı ateşin içine koyman gerekiyor.
Patralekha. Peder seninle konuşuyor.
Affedersiniz peder.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.